Karl Marx Hegel'in kıymetini anlamış ve onun fikrini daha da geliştirilmiş, kendi fikrini bulmuştu. Kendine göre Hegel'in kadrini, kıymetini anlamıştı.
Evet.
Sonra Lenin geldi, Stalin geldi ve komünizmin faşizmle savaşı sonrası e, faşizmin ya da kapitalizmin ağır bir darbesini yedi ve çöküşe geçti, halk mağdur oldu. Şu an dünya üzerinde uygulanan komünist sistemlerde ise örneğin Küba veya daha kötüsü olan Çin. Halk sömürülüyor, ucuz iş gücü olarak kullanılıyor. Adeta Karl Marx'ın getirdiği işçilere özgürlük, hak, hukuk, refah ortamı yok edildi.
Maalesef.
İsmi komünizm, işçileri